Oynuyorsun o? Adam belki oyunu önceden oynamıştır.
Nasıldı o bilemedim. Talahan mıydı neydi?
Bilemiyorum al. Gel adam Freddy.
Ha. Abi ben niye restart atmadım ki bilgisayarı restart atacaktım. Fake palet mi acaba yoksa öbürü mü? Ekrana tükürmüşüm ya. Blokluyor bu beni.
Gel gel kanca iş yapacağım, sabote edeceğim.
Tamam. Yanındaki kancayı alıyor direkt.
Ha, yerine git.
Yok buradaki kanca.
Dur dur dur. Dur dur orada dur dur. Dur kancayı asmasın dur.
Tamam.
Çekil. Hallettim.
<laughs> Oğlum çok ibneyiz ya. Çok ibneyiz.
Kanseriz oğlum. Böyle. Ha, oraya mı asıyor? Kaçtı. Heh.
Getiriyor. Bu da yapıyor.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Kaç.
Ah be yarra yedik.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Maçı satıyordum.
Yarra <laughs> yedik. <laughs> Size geliyor. Oğlum beni niye alıyorsun ya? Amcını siktiğimin çocuğu. Öbürüne götürüyor beni. Ah be paletten indirebilirdin de neyse gitti.
Yetişemem ki oğlum oraya.
Evet. Böyle bir sikim Sonic mallık yapmayız. Ben kaçıyorum direkt.
Kaç.
Hatta buradan yavaş yavaş gideyim. Böyle yapayım. Heh. Tam buradaki işine oturuyorum artık.
Adam bana kanser oldu. Sikecek anneciğimi yakalarsa. Bir pencerede 10 kere döndürdüm amına koyayım. 20 kere pencereden atladı biliyor musun?
<laughs> Bu jeni bitirip geliyorum sana. Geliyorum direkt Sprint Burst'la. <laughs> Hadi bakayım evine. Hadi evine. <laughs> <laughs> Oğlum ben bayağıdır bu kadar eğlenmiyorum. Ah be, bu kadar bu sefer vurdu. Anasını yarrayı. Ne? Oğlum böyle bir şey yok ya. Oo. Oğlum bu kancayı kırın, kancayı kırın. Ah be, öbürüne götürüyor. <laughs> Astı.
<laughs>
Yeter lan yeter! Yeter!
Amına koyayım.
<laughs> Ben bir de asılırsam yarrağı yerim. Ben direkt topuk.
Adama kilitlendi bak. Herkes şey yapıyor lan. Herkes adamı troll. Aa, buraya geliyor.
O da mı şey trollemeye başladı? O random gelen.
O da yapmaya çalışıyor. Kancayı kırın lan as.
Ben de kırma yok ki, bilseydim ben de onu alırdım. Ama artık bir jen yapayım ya ben. Sikim kolum kaşınıyor. Lan! Ha, struggle'da mısın? Jenim %70. Yetişir miyim sence?
Yetişirsin. Zaten bizim adam alıyor beni.
Ama benim görevim var la.
Bizim şey random adam aldı.
İyiliksever mi ne? Öldürtmesin de. Barov'da var mı?
Yok, bende değil. Bende değil zaten ya. Denver'e kovalıyor.
Tamam gel de ben kulübedeyim. Kulübeye gel de şey basayım. Cam basayım sana. Bronz alayım la.
Bizim adam bastı bile.
Hay sikiyim.
Bronzu alırsın ya.
Nasıl alacağım la? Ben hiçbir şey yapmadım ki. Sprint burst kullandım yanlışlıkla. Kafamı sikeyim. Ben de. Tünelleyecek mi beni? Oo, ben çok yanlış bir şey yaptım. Ben çok yanlış bir şey.
Denver flashlight'la geliyor.
Maloş.
Rüya moduna girdim ya.
Ananı sikeyim, oradaki kalı görmemiştim. Kır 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 kır. Toparlanıyor.
Bana geliyor, beni öldürecek.
Bu beni heal'lıyor.
Taktı bana ya. Elnur benden al şunu, düş benim için. Geliyorum oraya çok.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, gel gel gel.
Ölüyorum yoksa. Gel.
Adrenalin ben şey yapacağım.
Gel.
Aa, nasıl tutturdu lan?
Eyvallah.
Oğlum ben de ölüyorum bu arada. Haberin var mı?
Harbi mi?
Evet.
Bana geliyor bak gel. Ne istiyor lan bu benden? Bayağı kızmış bana. Öldüm ben. Bana kızmış bayağı bu. Kaç kaç.
Öldün mü?
Öldüm.
O kadar taşak geçersek olacağı bu amına koyayım.
Bayağı bilenmiş bana ya.
Ben bu köşede bir cam basayım. Bu işin olayı.
Rankı 9. Rank 9 katile göre bayağı kötü adam. Kurtulacak bizim adam. Hadi lan. Asiktir ya. Ucunda.
Camp mi atıyor?
Al onu. Alıyormuş gibi yap. Alıyormuş gibi yap. Bırak. Uzan uzan adama, korkma. Öyle yap işte aynen. Al al al. Hah. Soluna geçenler solundan al. Sol sol, orası değil.
Abi ya geçemedim geçemedim.
Hadi al onu. Allah.
Bekle yazayım da buna kaçsın. Neyse toparlanayım belki gelirler.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Denver eski oyun. Yani Rank 17 olduğuna 360 falan atıyor mouse hareketlerim.
Abi decisive olma, o decisive olsaydı.